Boyundaki omurilik kanal darlığı, boyun belimiz gibi hareketli omurga bölgesi olduğu için yaşlanmakla burada kireçlenmeler meydana geliyor. Ufak fıtıklanmalar meydana geliyor ve sonuçta boyun kanal darlığı hastanın kanaldan geçen sinirlerine baskı yaparak hastada güç kayıpları, uyuşmalar yapabiliyor. Hayat kalitesini bozduğu zaman bu hastaları ameliyat ediyoruz. Bizim uyguladığımız yöntem hiçbir yabancı malzeme kullanmadan omurilik kanalına sadece bir taraftan açılan pencereden çalışarak mikroskop altında 3-4 santimlik bir yaradan girip özel yüksek devirli turlar da kullanarak omurilik etrafındaki gelişmiş baskıları kaldırıyoruz. Omurgaya herhangi bir yabancı malzeme koymuyoruz. Hasta ameliyattan 3 saat sonra yürüyebiliyor. 2 hafta sonraki kontrolden sonra jimnastik öğretiyoruz ve normal hayatına dönmesini sağlıyoruz. Yaşlı insanların ameliyatı uzun olmamalı, kanlı olmamalı. Metal koyduğunuz zaman geç dönemde yeni problemler oluyor. Doğaya aykırı. O nedenle ameliyat yapılan yer orijinaline yakın bırakılmak durumundadır. Bizim amacımız da buna uygun.